Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Arkadaşlar ben Suat, bugün sizlerle beraber fırın sistemini inceleyeceğiz. Ee, birinci bölümde to yumurta kasma sistemini incelemiştik. Bu bölümde ise fırın sistemini inceleyeceğiz. Hemen girelim şöyle. Sistemimiz burada. Buraya kömürü koyuyoruz. Buraya madeni, buraya da pişmiş olarak geliyor. Hemen göstereyim. Şuraya kömürü koyayım. Şuraya madenimi koyayım. Ve biraz bekleyelim. Fazla değil, biraz bekleyelim. Evet, bakın bir tane madenimiz geldi. Ama şöyle. Gördüğünüz gibi geliyor. İki oldu. Birazdan hemen üçe çıkar. Hemen yapılışını anlatayım. Şöyle kazalım. Yanlışlıkla kırdım orayı. Hemen şuradan şöyle yapalım. Şurayı da şöyle kıralım. Ve anlatayım ben size hemen. Şimdi ee, hemen yapılışını buraya gösterelim. Şöyle yanlamasına üç tane blok kazıyoruz. Bedrock'a kadar. Şöyle kazalım. Sonra ee, buraya doğru da beşer tane üç, üçe beş yapacağız. Şöyle. Aynı şekilde burayı da şöyle hemen şuraya şöyle kazalım. üçe beş olacak şekilde. Şöyle.
Evet, hemen şurayı da kırdıktan sonra şun, şunları da kıralım. Buraya bir tane böyle üçe beşlik alan hazırlıyoruz. Şöyle. Şimdi yapılışına hemen geçelim. Ee, malzemelerimizi söyleyelim hemen. Bir tane dropper, e, hopper, fırın, bir tane fırın, e, şöyle fırın. Sonra fırından sonra ne lazımdı? E, evet, chest lazımdı. Chest alalım şuradan. Şuradan da tuzaklı chest lazım. Hemen bunun yanındaki ikinci bloğa üç blok dropper çıkıyoruz. Şöyle. Çıktıktan sonra hemen e, birinci dropper'a bir tane hopper bağlıyoruz. Bakın böyle bağlanması lazım buraya. Bağlanmazsa olmaz. Hemen e, hopper'ın üstüne fırınımızı koyuyoruz. Fırınımızı koyduktan sonra e, onun üstüne bir tane hopper koyuyoruz. Sonra e, fırının yanına bir tane koyuyoruz. Fırının yanındaki de aynı şekilde fırına bağlı olması lazım. Bakın böyle fırına, fırına bağlı olması lazım. Sonra hemen e, üçüncü bir tane daha hopper koyuyoruz. Bakın bunu şuraya basarak yapmıyoruz. Şu alttaki hopper'a basarak yapıyoruz. Eğer o yana basarak yaparsak, mesela göstereyim. Yana bağlanıyor. Yana bağlanmaması lazım. Alttaki hopper'a bağlanması lazım. O yüzden alta basarak yapıyoruz. Buraya çok oluyor. Sonra hemen e, tuzaklı chest'imizi ortaya koyuyoruz. E, normal chest'lerimizi yanlara koyuyoruz. Sonra e, sistemimiz böyle bitti. Ama bir tane daha yapma, yapmamız gereken şey var. E, hemen şuradan diğer malzemelerimizi alalım. Bir tane redstone torch, bir tane e, redstone repeater, e, başka ne vardı? Bir tane de redstone vardı. Bir de herhangi bir tane blok olabilir. Bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Ben e, güzel durması açısından şu kuvars bloğunu alacağım. Hemen kuvars bloklarını şöyle e, dizelim. E, iki dakika bir şeye bakacağım diğer fırından.
Bir tane fazla yaptık sanırım. Şurası fazla. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şurası fazla. Hemen orayı düzeltelim. Şurası fazla, burası. Şu arka taraf da fazla. Hemen şöyle. <clears throat> Sonra şu kuars bloklarını koymaya devam edelim. Şöyle. Kuars bloklarını koyduğumuz zaman hemen birinci e, dro, ikinci dropper'ın altını kırıyoruz. Hemen şöyle uçalım. Affedersiniz, bedrock kırdım. Birinci dropper'ın e, hemen ikinci dropper'ın önüne hemen bir tane redstone torch. Şöyle. Sonra şuraya bir tane koyuyoruz. Sonra bir tane koyuyoruz. Bir tane fırının önüne koyuyoruz. Bir tane de hemen ee, şu chest'in çaprazına koyuyoruz. Buraya da bir tane koyuyoruz. Hemen yapmamız gereken şeyler böyle koyalım. Redstone repeater'ımızı. Şöyle bakması lazım. Sonra e, chest'in önüne redstone koyuyoruz. Sonra bir tane daha repeater koyuyoruz ve bunların hepsini ikişer kere arttırıyoruz. Bu şekilde. Şunu da arttıralım iki kere. Şunu da arttıralım iki kere. Ve e, bitmiştir. Hemen bunun üstünü böyle kapatalım. Dediğim gibi siz istediğiniz blok kullanabilirsiniz. Survival'da da çok işinize yarayacak bir tane sistem. Şimdi en baştaki tabela alalım. Şuradan hemen tabela. En baştaki kömür K yapıyorum. Madenler, etler, maden yazıyorum ben. Pişmişlere de P yazıyorum. Hemen şuradan, özür dilerim. Hemen şuradan şöyle kömür alayım. Madenlerden e, et alsak pişirir mi? Deneyelim. Hemen kömüre şöyle koyalım. Sonra balığı koyalım. Hiç et dememiş, denememiştim. O yüzden et alsak pişirir mi demiştim. Hemen pişecek mi bakalım. Yanlış bir şey yapmamışsak pişmiş, buraya gelmesi lazım. Biraz bekleyelim.
Bakalım, evet pişiyor. Hemen şöyle pişen etimiz şurada. Hemen şöyle pişmiş mi? Evet, pişiyor. Oldukça çok e, güzel bir sistem. Hemen alıyor. E, hem mesela e, hem aynı anda demir, gold falan pişirmek istiyorsunuz. Şöyle yaparsınız. E, demirimizi alalım. Şuradan. Demir, demir, gold, demir. Demir, bir demir, bir gold, bir demir, bir gold, bir demir, bir gold. Bu şekilde. Şarjım bitiyor. Bu videoda bu kadar olsun. Yapılışını gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.